Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EXPERT OYUNLAR. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyoruz. PK XD'yi çokça çekmiştik. O yeni hayvan. Yeni hayvanım ne? Ana! Dinozor. Dinozor çıktı. Efsanevi mi ya? Çok merak ettim şimdi. Destansı. Doğum günü Ağustos'un 3'ü. Bugün Ağustos'un 3'ü mü? Acaba? Ağustos'un 3'ü ise çok güzel olur ha. Dinozor, dinozora bak ne güzel koşuyor arkadan. Evet, bu bir PK XD güncellemesi. Yaz güncellemesi. Oha, ay ne güzel. Ne yapıyorsunuz siz ya? Gitti. Dinozor sen yüzen mi? Bak böyle yüzeceğim. Evet. Bildiğiniz üzere kuzenim de PK XD çekiyor. Ben bugün PK XD gerçek hayat çekeceğim. Oh be, okula geç kaldım. Hoca yok. Hoca ben olayım o zaman. Yavrularım, iyi misiniz? İyiyiz hocam. Tamam. İyiyiz miyiz dedik. Ana kutu. Ya kutu sandım ya. Şurada kutuya tıkladım, şey oldu. Aa, peşimden dinozor geliyor. Aa, var şurada hamburger aldım bir tane. Yiyeyim. Ay. Ana postere bak. Bugün Ağustos'un 3'ü. Bugün erken gelmem gerekiyor eve. Allah. Kapıyı da hep kapatmışlar ya. Hep açık bırakmışlar vallahi. Kapat şunları. Sonra bakacaklar. Sen niye bunları falan filan yaptın? Ben yapmadım bunları hepsini ama kapat şunları. Allah. Çabuk eve gitmem gerekiyor. Evim zaten çok uzak. Aa! Biraz düzeltsem hiçbir sakınca olmaz. Aa, benim çantamda şey vardı. Sırılsıklam olmuştur şimdi. Çantamda kitap vardı. Pelin Android midir nedir? Sizle hiç uğraşamayacağım. Allah. Evim nerede lan?
Allah. Anne. Annem markete gitmiş galiba. Bu evi, bu eşyaları kim almış ya? Neyse. Çok seviyorum. Çok seviyorum. O evcil hayvanımsan. Hayvanım benim, gel seni su içireyim. Oy. Ben de bir duş alayım bari. Güzel bir duş. Duş çok güzel ya. Biraz da uyuyayım. Biraz telefonla oynayayım. Çok güzel. Kıyafetlerimi tekrardan giyeceğim. Şurada. Kıyafetlerimi de giydim. Artık dışarıda oynamaya gidebilirim. Ama gece olmuş. Gece de oynarım. Hiç sakıncası yok. Ama önce bir şeye çıkayım. Ana manzara çok güzel. Bir şey yapayım o zaman. Selfie çekeyim. Selin, seni de çok seviyorum. Bunu da Instagram'ımda paylaşayım. Instagram'da 2 takipçi. Ben de 5 kişiyi takip ediyormuşum. Güzel. Seni çok seviyorum. Şimdi gidelim. Robotlu bölgede biraz oyun mu oynasam acaba? Robotlu bölgeye gitmeme de annem izin vermiyor ama. Gideyim. Hayır ya. Yağmur yağacağını romatizmam hissetti. Şaka yapıyorum, benim romatizmam yok. Biraz yüzeyim. O ayı. Ayının karnına oturdum. Ay ne güzel. Of. Sıkıldım ya. Sonra giderim robota. Yok, elma istemem. O yerde karpuz yetişiyor. Yeee, dinozorundayız. Oh. Parkur yapacağım. Ben daha çok genç bir çocuğum. Buralara gelmek istemem çok doğal. Nerede de her yerde, niye de her yerde, niyeyse bu her yerde robotlar varsa. Allah. Evcil hayvanım şimdi yıkanmak istiyor. Ah, yere ışınlandım. Ben sadece burada robotla oyun oynamak istiyordum. Lan yere ışınlandım. Yukarıda da saniyeler yazıyor. Aa! Hayat çok zor. Hayat çok Hayat. Çantamla çıkartmayı unutmuşum zaten. Koşuyorum, koşuyorum. Kapı bulu. Aa, doğru kapıyı buldum. Hayatımda ilk kez doğru bir şey buldum lan. Ah, oh. Gerçek hayat çok zor. Ah. Son anda işte. O burası da doğru. Buradan aşağı inmemem gerekiyor. Aşağı indim yanlışlıkla. 6:53. Allah. Annem acaba eve geldi mi? Eve geldiyse bana çok kızar. Eve geldiyse bana çok kızar. İnşallah gelmemiştir. Allah, uç şuraya. Şuraya daha uç. Aa, düştüm. Oradan bacağım kırıldı. Of. Of, bacağım çok acıdı. Aa, yukarıda süre sayıyor. Yukarıda süre sayıyor. O süre yapmam gerekiyor buraya. Allah. Hayır olmadı. Ha, tamam burası. Gerçek hayat çok zor. Hayat çok zor. Allah. Aa, düştüm yine. Oh oh, bacağım kırıldı. Oh. Çabuk çek. Çabuk çek. Çok sabırsızlanıyorum. Allah. Saçımı da maviye boyattım. Annem bana da izin vermiyordu. Aa. Aa, aa, bitiş çizgisi. <laughs> Bitiş çizgisine geldik. Oha. Evcil hayvanım yükseldi. Paralar geliyor. Aa. Hayal görmeye başladım galiba. 5 yıl sonra. 5 yıl sonra oldu. 18 yaşına geldim. Artık araba kullanmayı da biliyorum. Ah. Allah ya. Bir işe girmem gerekiyor. Aa, pizzacılık mı? Pizzacılık işine mi girsem acaba? Bakayım. Patron. Patron yok mu? Heh, tamam. Patron top. Yok, patron top mu? Evet, patron sonra gelir. Aha. Aha, iş oldu. İş alındım. Kaç lira verecekler acaba? Aha. Vallahi afiyet olsun. Afiyet olsun. Oha, şapkama bak. Oha. Sana da afiyet olsun. Allah lan, suya soktum pizzayı. Öldü pizza. Ata nerede bekliyor? Sen de bana doğru gelsene ya. Hayat çok zor.
120 lira mı? Lan ben 300 lira da attım. Bana en fazla 90 lira para vermesi gerekiyordu. Çok karlı bir şey oldu. Havada iyice kararmış. Yıldızlar çıkmış. Oh, her yerim ağrıyor. Ay, 18 yaşına geldim. Evime gideyim biraz uyuyayım. Ay. Aa, ben az önce uyumuştum ama. Az önce uyumuştum. Uyumuştum. Çok güzel bir dünya. Ay, ah, ah, çok kötü bir rüya gördüm. Aşağı düşmüştüm. Allah. Çok kötü rüyalar görmeye başladım. Anne. Annem hala gelmemiş. Anne. Neyse dur bari şurada elimi yıkayayım. Ay. Nedense canım biraz PUBG oynamak istiyor. Bari biraz şu bilgisayardan oynayayım. Oynuyorum, oynuyorum. Çok iyi oyun. Kardeş kardeş. Kardeş sağa gel. Sağa gel lan, beni kurtar lan. Öldüm ya. Öf, senin yüzünden öldüm ya. PUBG sıktı ya. Şimdi banyonu yap. Hadi be. Hayat çok zor. At kafası geldi o. Bunu aldım olduğum çok iyi olmuş. Evim tam bir parti evi ya. Evim tam bir parti evi. Uçak! Uçakları çok severim. Lan paket mi taşıyor? Lan uçak paket taşıyor. Uçak paketi bana ver lan. Uçak. Uçak paket taşıyor. Bak be. Hayat çok zor. Hayat çok zor dinozor kardeş. İntihar. Oh, oh, PUBG'nin başında uyuyakalmışım. Neyse. Annem daha gelmemiş. Elimi yıkayayım bari. Her şey sanki yeniden oluyor. Daha zor ya, şimdi bir isteklerim bitmedi. Ben de duş alayım.
O kedi maması yiyor. Lan sus. Lan yeme lan kusacağım. Lan dinozor kedi. Dinozor kedi maması yiyor. Vay. Kapıdan dışarı çıksam mı? Annem bana yasak vermişti ama. Çıkayım ya, bir şey olmaz öyle. Ne olacak ya? Hayla gece vallahi. Geceleri oynamayı çok seviyorum. Telefonumdan bir şeylere bakayım bari. Instagram'a falan bakayım. Instagram çok iyi. Vay. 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 Vay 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 vay. Lan evi ne yapayım? Evi niye istiyorum? Oh otel. Mervanlı mor olmuş. Neyse. Annem Instagram'a bakmama izin vermiyordu. Annem telefona izin vermiyordu. O yüzden telefonu aşağı atacağım. Telefonum güle güle aşağı attım. Dinozor. Hadi gel gidelim. Başkalarının evine girsem mi? Ama burası benim arkadaşımın evi. Gireyim, bir şey olmaz. Arkadaşımın evi burası benim. Arkadaşımın evi çok güzelmiş. Artık hep buraya geleceğim. Kendi evime bile gelmeyeceğim artık. Burası benim evimden bile güzel. Aha. Zıpla. Aa, yukarı çıkıyorum. Aa, yukarı çıkıyorum. Aa! Aa, salıncak. Sallan. Allah. Arkadaşımın evi çok güzel. Allah. Yukarı çıkarıyor. Abi biraz ona. Televizyonda kaplumbağaya roket takmışlar gidiyor. Ne kadar olmuş ya. Aa, havuz. Havuz. Havuz keyfi. Havuz keyfi. Havuz keyfi. Havuz keyfi. Havuz keyfi. Havuz keyfi. Adam buradan mı çıkacak? Çok modern bir ev. Havuz keyfi. Dur bekle. Annemin Instagram'ının olmadığı iyi olmuş. O dinozor arkada. Dinozora bak. Annemin Instagram'ının olmadığı çok iyi olmuş. Çok güzel olmuş. Yavrum gel elime atla. Çok güzel. Instagram'a atıyorum bunu.
Aa, hayır. Annem Instagram kullanıyordu. Yavrum. Ay saklanmam gerekiyor. Annem gelmiş. Annem şu an bulut koltuğunda oturuyor. Aa, annem kaç. Kaç. Çıkış nerede? Çıkış nerede? Annem gelmiş. Abi beni dövmeye geldi. Dövmeye geldi beni. Beni dövecek. Beni dövecek. Ben hemen buradan tüymeliyim bu evden. Arkadaşımın evi olsa bile annem Instagram'ı kullandığını ben daha şimdi hatırladım ya. Hayır. Tüyemiyorum. Annem. Annem beni gördü. Run. Dı. Aa, düşüyor. Aa, peşimden geliyor. Aa, çabuk. Çabuk kaç. Çabuk. Çabuk. Aa, aa, kaç. Kaç. Beni görmedi. Hayır şimdi sevemem. Neyse sevdim. Hı. Oha bu ev ne güzelmiş. Annem ya buraya bir gelirse. Annem buraya gelirse çok kötü olur. Oo. Oh. Vay. Evde hiçbir şey yokmuş yani. Bu sefer rüyada değilim artık. Robot odasına gideyim. Sabah olmuş. Sabahlar annem izin vermiyor. Üzmeyeceğim bu sefer. Hiç havamda değilim. Biraz güneşlensem mi? Aha bunu içtim, acaba ne oldu? Aa çok sıkıyor. Aa robotun koluna çıktı. Robotun koluna çıktı. Aa, bacağım kırıldı. Artık hiçbir yere hareket edemiyorum. Hiçbir yere hareket edemiyorum. Aa indim. Aa, aa, uy, çok acıyor. Annem de yok. Annem gitmiş, hala evlerde dolaşıyor.
Gitmem gerekiyor ama kafam ah. Hayır ya. Ya ay, aşağı yapmışım. Gitmem gerekiyor. Ah. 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 Oturmam gerekiyor. Abi. Ne yapacağım ya? Uf. Uf. Ah. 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 Ayağım. Annem. Çok da pis bir yerde durmuşum yemin ederim. Ayağım iyileşti. Ah! Ay. Neyse. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar gerçek hayat serimizin birinci bölümünü. Daha fazla PK XD gerçek hayatın gelmesi için bol bol like atın ve abone olun. Şimdilik bay bay.